Hocam bir soru. Kendisinden alıp kendisine verdiğini perde kalktığında göreceksin dedi.
Evet. Yani hakikatte kendisinden alıp kendisine verdiğinde, çünkü bu tevhid meselesi, bu mertebe. Yani ondan gayrı bir şey olmadığına göre bütün mahlukatın alem diye ifade edilen, varlık alemi denilen her şeyin hakikatinin hak olduğunu idrak ettiğinde insan daha bu dünya hayatındayken perdesi kalkmış olur. Ölmeden önce ölünüz. Hadis-i şerifinin manasını açığa çıkaran kişi için perde daha bu dünya hayatında kalkar. Burada zaten görür kendisinden alıp kendisine verdiğini. Ölen kişi de öldükten sonra perde kalkacağı için o zaman görür. Hakikatte her şeyin hakikatinde hak bulunduğu için her ne kadar görünüşte Ahmet Mehmet'e bir şey verse de hak kendinden kendine vermektedir. Ahmet Mehmet'ten bir şey alsa da hak almaktadır. Yani o da hak, hakikati o da hak. Dolayısıyla kendisinden alıp kendisine vermekte.
Yani bu ölüm ile perdenin kalkması esnasında bunun şeyi nasıl anlaşılır? Yani bu bilgi nasıl edinilecek? Öyle.
Perde kalktığında edilecek işte.
Bu ölüm perdesinde yani.
Tabii bir ölüm esnasında bir perde kalktığında İbn Arabi Hazretleri gene burada dedi ya, birçok perde kalktığında birçok hakikati idrak eder kişi.
Ölüm esnasında. Evet.
Yani inanmayan, Allah'a inanmayan dahi yaratıcı Allah olduğunu bilerek ölür dedi.
İbadet ettiğini,
Perde kalkar son anda. Ama imanı kabul olmuyor. Son an olduğu için. Perde kalktığında hiçbir varlık yoktur ki dedi. Ruhu kabzedilirken son anda perdenin kalkışıyla bir mutlak yaratıcı bir Allah tarafından yaratılmış olduğunu bilmeyen bir insan olmaz. Perde kalktığında bilir.
yani bununla birlikte o zaman her şeyin hak olduğunu da bilecek.
Tabii her şeyin hakikatinin hak olduğunu da bilir.
O bilgiye de çıkıyor.
Bu manada perde kalktığında işte bunun da dereceleri var tabii. Yani bilmenin de dereceleri var. Kalkıp da buradaki bilmeyi bir insanı kamilin Allah'ı bilmesi derecesinde bilmek gibi görmemek lazım. Öyle bir düşünceye girmemek lazım. Yani her şeyin hakikatinin hak olduğunu bir insanı kamilin bildiği gibi bilme manasında değil. Perde kalktığında alanın verenin hak olduğunu bilir.
Alanın da verenin de.
Bu bilgi insanı kamilin alanın verenin hak olduğunu bildiği bilgisine eşit değildir. Yani öyle görmeyelim.